Şimdi İslam'ın ilk yayılma sürecinde Ebu Süfyan bir süre direndi biliyorsunuz. Sonra neyse işte kabul etti, teslim oldu filan karısı Hint'le beraber. Bu Muaviye Ebu Süfyan'la Hind'in oğlu biliyorsunuz.
Evet.
Yezid de bunun oğlu.
Evet.
Şimdi Ebu Süfyan'ın şöyle bir söylemi olduğu söyleniyor. Yani ben şimdilik Mekke'nin iktidarını veriyorum, kaybediyorum ama günü geldiğinde soyum bunu geri alacak diye söylemiş.
Söyleniyor falan değil canım. Burada hepsinin belgeleriyle var. Osman hilafete getirildiği zaman Osman tabi
O da Ümeyye'ydi galiba.
<clears throat> Emevilerden ama Emevilerin o melun kısmından değil tabii ki. Böyle 2-3 tane Ömer bin Abdülaziz, ikinci Muaviye ki ikisini de öldürdüler.
Tabii anladım. Tabii tabii.
Ve Osman Emevi olduğu halde onlar o ayrı insanlar.
Yani iktidarı tekrar ele geçirme şeyi var bunlarda değil mi?
Osman seçildiği zaman gidiyor doğrudan hilafet makamına, diyor ki kapatın kapıları. Gözleri de kör. Görmediği için kimse var mı diyor burada, rahat konuşabilir miyim? Konuş diyorlar. Diyor ki Muhammed'in ahireti, cenneti, cehennemi, osu bu, bunların hepsi hikaye diyor. Amaç, hedef şu iktidar mevkiini ele geçirmekti. Bakın diyor, döndü dolaştı elinize geldi.
Osman diyor bunu.
Osman'a diyor Ebu Süfyan.
Ha. Ha Ebu Süfyan.
Bir daha diyor bunu bırakmayın. Osman kovuyor bunu. Defol git diyor, sen ne biçim laflarla bizi gelip burada ifade etmeye çalışıyorsun filan. Şimdi adam Mekke fethinde Müslüman olduğunu söyledi. Kaldı ki Kur'an bunları ayrı bir kategori olarak vermiştir. Müslüman falan olmamış adam. Bunlar müellefetül kulüptür.
Evet. Ben de öyle.
Yani yürekleri İslam'a ısındırılsın diye kendilerine bol bol ikramda bulunulan kaç yüz deve, ne kadar gümüş, ne kadar para servet almıştır biliyor musun? Kendi oğlu Muaviye. Şimdi bunlar
Muaviye'nin vahiy katibi olduğu söyleniyor.
ne ki haşa haşa.
Yalan.
Kim hangi namussuz söylüyor onu?
Yok öyle.
Vahiy. Muaviye Müslüman olduğu zaman, Müslüman olduğunu söylediği zaman vahiy bitmiş zaten. Bir mektup yazdırmış ona Hazreti Peygamber. Bir diplomatik bir şeyi yazdırmış ona. Ne vahiy, ne şeyi. Gidin Mısırlı Ebu Reyye Edva ale Sünnetil Muhammediye kitabını, o çağın kitaplarından biridir, yazdı. Bu yalanı ortaya süren aşağılık adamları paçavraya çevirdi. Bütün belgeleriyle.
Aslında görmek isteyene değil mi?
Vahiy katipliği kim, Muaviye kim?
Enteresan da bir zamandayız yani.
Vahiy zaten bitmiş, Muaviye bu işlere ısındı.
Yok, tahmini biliyorum da.
Şu Suriye'nin bu zamanlarda bu Suriye hadisesinin yaşanması ve bugün sizin anlattığınız buradaki bu zihniyetin oradaki o Emevi zihniyetinin bizzat kendisini desteklemesi de insanlara herhalde bir uyarı. Yani orada kafayı kesenleri efendime söyleyeyim vesaire.
Gayet tabii.
Yani hiçbir şeyden anlamıyorsanız bari buradan anlayın onların Muaviye ile şeyini diye.
Bakın, şimdi ben bu lanetlenen soy, tabi lanetlenen soy sadece bir hatıra, bir tarih değil. Bugünlere getirdiği, taşıdığı mesajlar var. Ben yoksa iş olsun diye yazmadım onu. Şunu bilelim. Din adına sergilenen tavırlardan, icraattan duyduğumuz rahatsızlıkların istisnasız tümünün arka planına bakın, ucu Emevi'ye gider dayanır. Onun İslam mirasının içine zehirli tohumlar gibi ektiği o lanet tohumlarıyla bunlar yapılıyor.
Bazıları da bayılıyor bu Emevi.
Yani Allah ile aldatamazsın Emevici olmadan.
Vallahi öyle <laughs> evet.
Din istismarı yapamazsın.
Bu arada zamanımızda <laughs> üstadım bitti.
Hakka tecavüz edemezsin. Evet.
Bitti ama öyle de bir konuya geldik ki bunu bir dahaki hafta derin tartışalım. Yani işin en tarihin başlangıcından verilen bir işaret var. Bugüne verilen bir işaret var. Benim sizin anlattıklarınızdan anladığım. Anlamak isteyene biraz yardımla, sizin yardımınızla bunu deşelim. Bakalım nasıl olmuş. Görelim önümüzdeki günlerde. Gündemle beraber. Çünkü gündem aslında bize hep bunları anlatıyor.
Efendim tabi gündemi siz takip edin, taşıyın buraya. Ben Kur'an'ın verdiği koordinatları bu halkın vicdanına ve zihnine nakşetmesini istiyorum.
Evet.
Benim işim budur. Bana Kur'an-ı Kerim'in yüklediği vazife budur. Siz ister